Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide.
Buyurun. İyi günler amirim.
İyi günler.
Buyurun.
Sağ ol. Rıza amirim hoş geldiniz.
Hoş bulduk İbrahim amirim.
Amirim tanıştırayım. Nadir komiser, Turaç komiser.
Merhaba amirim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buradaki gözünüz kulağınız olacak amirim arkadaşlar.
Sağ ol. Bizimkilerle de tanışın çocuklar. Mesut, Hüsnü, Ali, Aylin, Murat ve Muzo.
Merhaba. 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 Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Sizi polis evine yerleştirip hemen geçelim isterseniz merkeze amirim.
Olur, tabii olur.
Buyurun amirim.
Hadi çocuklar.
Hadi.
Ne zaman toplanacak bunlar? Bir şey desinler artık. Ne zaman geçeceğiz sınırı?
Büyükler konuşacak öyle. Sabredin biraz. Misafirsiniz. Edebinizi bilin.
Ben misafirliğe gelmedim. Kimsenin kapısında da it gibi beklemem. Çıktım ben. Mahalleye söylersin. Lazım olursa arasın bulsun.
20 lira abi.
Tamam.
Bereket versin.
Eyvallah. Zilhan. Babamız için hırkan bakıyorsun. Az mı gezdik seninle buralarda Zilha? Ha? Herkese inat, el ele, kol kola. Ne güzel günlerdi. Öyle mi Zilha? Her akşamüstü, mesai çıkışı. Sana gelmek ne güzeldi. Elini tutmak, saçını koklamak. Seni özlüyorum Zilha. Biliyorsun değil mi? Geberiyorum özlemekten. Bana bakışını, nefesini, cevher demeni, cevherim demeni. Zilha, ben geberiyorum ağır ağır.
Peki bu Abdülmalik Asfa?
Malik'in burada alıcı olarak kiminle buluşacağı bilgisi henüz elimizde yok. Çocuklar araştırıyor ama.
Bunlar var şimdilik. Biliyorsunuz zaten hepsini.
Cevher, Korkut. Bunlar da örgütçü çocuklar.
Bunlardan başlayalım o zaman aramaya.
Öyle yaptık. Sahaya yolladık arkadaşları. Arıyorlar her yerde. Var mı haber Turaç?
Yok amirim daha. Alo. Tamam. Tamam. Otobüsün yerini tespit etmişler amirim.
Hepimiz çıkmayalım, tamam mı? Murat, Muzo, Ali.
Tamam Rıza Baba.
Nadir, beraber çıkın komiser arkadaşlarla.
Tamam amirim.
İbrahim, ailenin çalışabileceği bir masa var mı?
Sizin için narkotikte bir oda ayarladık amirim.
Sağ olun.
Biz de çıkıp bir turlayalım Rıza Baba.
Belki bir takılan olur ayağımıza. Eski tanıdıklar falan bir yoklayalım.
Tabii, olur, peki.
Turaç da gelsin sizinle. Yalnız çıkmayın.
Yormayalım kardeşimizi hiç ya.
Olur mu abi, zevkle. Az mı dinledik senin hikayelerini? Buyurun.
Eyvallah kardeşim.
Haberleşiriz Mesut.
Tamam baba.